Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün arkadaşlar size Google hilelerini göstereceğim. Gayet de güzel hileler var. Öncelikle bir ajan olmak istiyorsanız buraya şey yazıyorsunuz. Hacker prank, bir saniye. Evet, Hacker Prank Simulator diyorsunuz ve ilk çıkana tıklıyorsunuz. Evet, şu an bir ajanız. Bakın, şifre kırıcı falan, her yere böyle yazı yazı, uzaktan bağlantı. Bir tane kamera çıkıyor önünüze. Bakın arkadaşlar, yazı yazıyorum şu anda. Oo, çok eğlenceli. Şöyle çıkalım. Özel tekliflere girelim. Burada bir tane şey vardı. Kameradan izliyordum böyle adamları. Şöyle başla diyelim arkadaşlar. Otomatik. Heh, işte bu. Kendi başınıza böyle yazı yazıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın şurada. Şöyle işaretleyeyim. Şurada şöyle. Şey yazı yazabiliyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle kapatayım hepsini. Evet arkadaşlar, şimdi sıra ikinci elimizde. Evet arkadaşlar, şimdi sıra ikinci elimizde. İkinci hilemizde. Thanos. Thanos yazıyoruz arkadaşlar. Ve şuradaki, bir dakika, yanlış oldu. Thanos. Şöyle arkadaşlar, şurada bir tane eldiven var. Şöyle gördüğünüz gibi şurada. Ona basın. Bakın ben bastım. Bakın gördünüz mü? Yavaş yavaş şeyler siliniyor arkadaşlar. Bakın silindiler. Bu da silindi. Her şey siliniyor.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra 3. hilemize geçiyoruz arkadaşlar. Hatta bakın gördüğünüz gibi şurada da arkadaşlar şey olmaya başladılar. Silinmeye başladı ama geçti artık. Neyse, şimdi sıra 3. hilemizde. Evet arkadaşlar, şimdi şey yazıyoruz. Wizard Wizard, pardon yazılmamış. Wizard of Oz. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi bir tane eldiven var. Ayak var iki tane. Şöyle. Ayakkabı var. Onlara basıyoruz.
There's no place like home. There's no place like home.
Evet, şu anda şey oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şey yamuldu böyle. Evet, çok da korkunç sesler geliyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi sıra dördüncü hilemizde. Hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şey yazıyoruz. Joey Turbine. Joey. Evet, çıktı burada Turbine. Ve arkadaşlar şöyle göstereyim. Şuradaki arkadaşlar pizzaya tıklıyoruz.
Joey doesn't share food.
Evet arkadaşlar, çok güzel şey yapıyor böyle.
Joey doesn't share food.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen Super Mario'nun hilesine geçelim. Hemen geçiyoruz 5. hilemize. Evet arkadaşlar, şimdi 5. hilemizde Super Mario, pardon yazmıyorum işte. Super Mario hangisi? Neyse kendim yazayım. Evet. Şimdi arkadaşlar Super Mario'nun burada bir tane şeyi vardı. Arkadaşlar Bros Super Mario. Arkadaşlar herhalde kaldırılmış. Şurada yine diğerleriki gibi şurada bir tane şey vardı arkadaşlar. Kaldırılmış ama. Neyse, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi sıra geçiyoruz 6. hilemize. Evet arkadaşlar, şimdi 6. hilemizde, Google hilemizde buraya asker yazıyoruz. <laughs> Niye yazmıyor? Ha.
Evet arkadaşlar, tıklıyoruz. 5 saniye arkadaşlar. Nasıl bir ha? Arkadaşlar herhalde bunda şöyle oluyor. Sayfaların hepsi yamuk oluyor. Bunlar arkadaşlar eğer bir tane diyometri hani şey arkadaşınız varsa buna da şey yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi sayfaların hepsi yamuk arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Gördünüz mü? Hepsi yamuk arkadaşlar. Neyse, şimdi sıra 6. hilemizde. Arkadaşlar pardon, çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. 7. hilemizde. Evet arkadaşlar, 7. hilemizde şey yazıyoruz. Blink Timmy herhalde. Hemen yazıyorum. Neydi ya? Of, unuttum bir dakika. Heh, hatırladım. Şöyle yapayım. Ha. Arkadaşlar ben hemen bunu şey yapıp geliyorum. Hani bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Blink neydi? HTML HT yazıyor, şey yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar her şeyler böyle göz kırpıyor bize. Göstereyim. Bakın. Bakın. Şöyle her şeyler bize göz kırpıyor. Şöyle aşağı indirelim. Evet. Şimdi sıra arkadaşlar en güzel bir tanesi 8. 8. hilemize geçiyoruz hemen. Evet arkadaşlar, şimdi Google'un ana sayfasına geliyoruz ve buraya şey yazıyoruz. Normal sayfasına. Google Gravity. Ha. Gravity yazıyoruz ve ilk çıkana basıyoruz. Hop. Buraya da arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi ismimi yazayım. Evet, hala daha çalışıyor. Mustafa Örge. Hala da böyle. Uzayda Google kullanırsanız böyle olurmuş. Çok eğlenceli bir şey.
Drift atıyor bakın, <laughs> Google drift atıyor arkadaşlar. Neyse şimdi arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. <laughs> Beğenirsiniz ve yorum bir de abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Ne olur beni kırmamanız için videoya like atıp kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda video nasıl olmuş onları yazın. Herkese görüşürüz. Allah'a emanet.